Herkese ameliyathaneden merhaba. Bugünkü ameliyatımız aşırı kilo kaybı sonrasında e, vücudunda ciddi sarkmaları olan hastamızın üçüncü ameliyatını gerçekleştiriyoruz ve artık ameliyat serimizi bitireceğiz. İlk ameliyat olarak hastaya altı ay önce üç yüz altmış derece body lift ameliyatı gerçekleştirmiştik. Hastanın karnını toparladık, popo oluşturduk yeniden ve uyluk yanlarını toparlamıştık. İkinci ameliyat olarak bundan üç ay önce memesine meme dikleştirme yapmıştık protezle ve kol germe yapmıştık. Bugün de uyluk germe, yani bacak içinde oluşan kat kat sarkmaların, e, tedavisini yapacağız. Bu ameliyatı biz bacak germe ameliyatı ya da uyluk germe ameliyatı adı veriyoruz. Ameliyatımız ortalama olarak, e, üç, üç buçuk saat sürecek. Hasta ameliyattan dört saat sonra direkt ayağa kalkacak. Yani hasta bacak germe ameliyatından sonra öyle birkaç gün yatmıyor. Hastayı hemen ayağa kaldırıyoruz. Özel bir korse giyecek. Ameliyattan sonra giydireceğiz. Yarın hastamızı hastaneden, e, taburcu edeceğiz. E, hastamızı da bir hafta sonra kliniğe kontrole çağıracağız inşallah. E, bu ameliyattan sonra tabii bazı şeyler var. Yani dikkat edilmesi gereken, özellikle böyle kasık bölgesinde kesileri olduğu için hastanın oradaki, e, işte tuvalete gidip gelirken, e, hijyene dikkat etmesi gerekiyor. Bunun haricinde oldukça yüz güldürücü ve hastalarımızın sonuçlarından da memnun kaldığı ameliyatlardan bir tanesi.